Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videomuzda sizler için sevilen dizi Bay Yanlış'tan muhteşem kamera arkası görüntüler getirdik. İşte arkadaşlar, yaz aylarının bir diğer sevilen dizisi Bay Yanlış. Başrollerinde Can Yaman'ın ve Özge Gürel'in oynadığı Bay Yanlış dizisi gençlik tarafından çok seviliyor. Ancak reytingleri beklentilerin biraz altında. Bu hafta dizimizin 7. bölümü ekranlara gelecek ve muhteşem bir fragman yayınlandı. Tüm fanlar fragmanın sanki final fragmanı gibi olduğunu söylediler. Herkes çok beğendi ve herkes yeni bölümü merakla bekliyor. Biz de sizler için 7. bölüm çekimlerinden kamera arkası en güzel fotoğrafları topladık ve sizlere sunuyoruz. Bu yaz Fox TV en güzel yaz dizilerinin sahibi Bay Yanlış ve Sen Çal Kapımı dizisiyle tüm izleyici kitlesi Fox TV izliyor. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Bizleri desteklemeyi ve videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.